Tamam. Nasıl açacağız ki? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte PKX oynayacağız. Ve ben PKX'de kanalı açayım mı diye bir video göndermiştim. Ve çoğu kişi aç birlikte oynarız yazmışlar. Ve arkadaşlar size petlerimi göstereceğim. Ve pet takası edeceğiz. Tabii ki adil olması lazım. Zaten siz seçtiniz. Ben de zaten açmak istiyordum. Ve kardeşimin kanalını da tanıtacağım. Onu da abone olursanız size abone olur. Ben de size abone olurum. Ve bir abone olacaksınız. Ve ben de size 2 abone vereceğim arkadaşlar. Çok çok adil değil ama neyse arkadaşlar. Şimdi size petlerimi gösteriyorum. Bakın. Arkadaşlar Umut Ayıcı'nın en yakın arkadaşım. En yakın arkadaşım şey yapmıştı bana. Arkadaşlar sesten kusura bakmayın arkadaşlar. Müsait bir aile olmadığımız için. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ve zaten paramın neden 55 olduğunu göstereceğim size. Şimdi evime geldik arkadaşlar. Ben evime çok düşkün bir insan olduğum için evime zaten o kadar param yoktu. O yüzden evimi şey yapamadım. Ama evimi yine de böyle şey yaptım arkadaşlar. Burada petimiz şeyleri falan var. Böyle yaptım arkadaşlar. Bunu da süs olarak ekledim. Bence çok güzel oldu. Burada bir tane ayıcığım var arkadaşlar. Arkadaş etmek isteyenler benim şeyim. Bakın adım zaten kanalımın adımın aynısı. Arkadaşlar benim kardeşimin adı Naz ama göbek adı Defne olduğu için Defne'yi koyduk arkadaşlar. O yüzden bakın kardeşimin kanalı şöyle. Durdurarak bakabilirsiniz. Çok kişi istek attığı için hepsini kabul ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben pet yerine gidiyorum. Geldik. Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya. Ben burada süper pili aldım ama ikisinin hepsinin türü aynı olmadığı için olmamış arkadaşlar. O yüzden bana köpek verirseniz sevinebilirim arkadaşlar.
Ben de geleyim mi?
Şimdi PKX'de kanalımı tanıtayım, sonra gelirsin. Kardeşim kanalında ayrı diğer videoda yapacağız arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şimdi benim şöyle sultan papağanım var. Beyaz köpek balığım var. Leo diye bir tane köpek adım var. Köpeğim vardı. O yüzden onun adını Leo koydum. Ve Leo'nun gözlerine çok benziyor. Kurbağama kurbiş adı verdim. Kar baykuşuna daha adı vermedim. Umut ayıcığı bence kalsın. Ya da hangi petine hangi adı vereceğimizi siz karar verin arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim biliyorsunuz ben 10 dakikadan fazla video yollayamıyorum.
Geldim.
O yüzden şimdilik videom bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Bu benim kardeşim, canım kardeşim. Şimdi kardeşim de biz...
Buram güzel mi?
Hı?
Buram güzel mi?
Çok tatlı gibi baraz arkadaşlar. Kardeşime ben bir sürü pet hediye ettiğim için benim en fazla
Ama kipibarayı ben aldım.
benim en fazla bir 10 tane peti falan vardı. Ve arkadaşlar daha açılmamış bir sürü bir sürü şeylerim var. O yüzden hepsini açacağım ve sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Neyse bu videom bu kadar da görüşürüz. Kapatamadım arkadaşlar. Gelelim buraya arkadaşlar. Size de tablet turumu daha sonra yapacağım. Hepinizi seviyorum. Ve izleyin, tamam mı? <laughs> Daha